Karışıklar Diyarı. Zıp Zıp, dünyanın çok sıkıcı olduğunu düşünüyordu. Evinin bahçesindeki salıncakta sallanırken, keşke her şey birazcık K A R I şiik olsaydı, diye mırıldandı. Tam o anda, bahçedeki eski, paslı posta kutusu gıcırdayarak açıldı. İçinden çizgili, neşeli bir ses geldi. Girmeye ne dersin? Zıp Zıp cesaretini topladı ve küçük posta kutusundan içeri daldı. Fırlayıp çıktığında kendini Karışıklar Diyarı'nda buldu. Etrafta uçuşan bir şey gördü. Bu konuşan, yürüyen, mavi çizgili bir çoraptı. Merhaba, dedi çorap. Ben Tıp Tıp. Hoş geldin Zıp Zıp. Tıp Tıp onu etrafta gezdirdi. Bak Zıp Zıp, diye fısıldadı. Burada ayakkabılar başa takılır, şapka gibi. Sonra koca bir bardak gördüler. İçinden sular akıyordu. Tıp Tıp güldü. İşte buranın duşu. Duş almak için kocaman bir bardak çorba kullanılır. Zıp Zıp parmağıyla gökyüzünü işaret etti. Tıp Tıp, gökyüzünde ne var öyle? Gökyüzünde pembe ve mor, kocaman kareler yüzüyordu. Tıp Tıp kıkırdadı. Onlar bizim bulutlarımız, kare bulutlar. İnsanlar onlara sarılmak için gökyüzüne merdiven dayarlar. Zıp Zıp gülümsedi. Karışıklık çok eğlenceliymiş. Keşke hep burada kalabilsem. Ama karnı guruldadı. Oraya dönme vakti gelmişti. Zıp Zıp, Tıp Tıp'a el sallayıp posta kutusuna geri atladı. Evine döndüğünde her şey yine aynıydı ama Zıp Zıp biliyordu ki, isterse her an her şeyi birazcık K A R I Ş I K yapabilirdi.